Kuru ısı bölümümüzde poele tekniğini e, sizlere göstereceğiz. Bu poele tekniği ızgara olmayan, olmadığı zaman az bir yağda kızgın bir tavada pişirme tekniğidir aslında. Biz şimdi bugün size örnek olarak dana madalyon göstereceğiz. E, tavamızı kızdırdık. Şöyle dediğim gibi kenarlarına dolandırıyoruz birazcık daha. Çünkü tavanın kenarları her zaman için daha sıcak olur. Hem boş kaldığı için hem ateş kenarından geldiği için hem daha da e, tabanına göre ince olduğu için. Madalyonumuzu iple bağladım dağılmaması için. Çünkü çok yumuşak bir et. Orta kısmına bırakıyoruz. Ürünümüzü tekniğimize uygun şekilde pişirdik. Şimdi mantolama kısmına geçiyoruz. Tereyağımızı ilave ettik. Tereyağı çok kolay yanabilen bir yağ, unutmamak gerekir. O yüzden ısı kontrolü tereyağlı ürünlerde çok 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 önemlidir. Taze baharat karışımımız var. Onları ilave edeceğim. Alttan yukarı alarak birazcık daha şöyle eritelim. Baharatlarımız tereyağımızla birlikte kokusunu, aromatizeyi iyice gerçekleştirdikten sonra bu şekilde alttan üste bir duşlama gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu aşamada hem lezzet verme hem de içinin biraz daha pişmesi sağlanıyor. Tekniklerde kuru baharat kullanmak yanmasına, kuru olduğu için yanmasına sebep olabilir. O yüzden taze baharat kullanmaya ben özen gösteriyorum. Pişen dana madalyonumuzu alıp üzerinde bulunan iplerimizi çıkarıyoruz. Nasıl bir düğüm attıysak. Evet. Ürünümüzü şimdi tabaklayabiliriz. Ürünümüzü koymadan önce altına taze sebzelerden yaptığımız e, blanch baby ıspanağımız ve blanch sebzelerimiz var. Bunları da garnitür olarak değerlendirebiliriz altına. Yanına da demi-glace sos yapmıştık üzerine. Şöyle altına ıspanaklarımızı koyuyoruz. Ispanaklarımız yarı pişirilmiş haldeler şu anda. Şöyle biraz toparlayalım. Üzerine poele tekniğiyle kullandığımız dana madalyonumuzu ekliyoruz. Kenarına şöyle Hazırladığımız sebzelerimizi yerleştirdik. Demi-glace sosumuzu ürünümüze ilave ediyoruz. Kuşkonmazımız. Ben biraz da zest limonum vardı. Yani lime'dan yaptığım bir zest. Çok hafif şöyle kenarlarına koku ve tat vermesi için ilave edeceğim. Ve dana madalyonumuz hazır. Afiyet olsun.